Hocalara geldik 9. deneme cevap anahtarı. İlk soruda bir yay var. Diyor ki farklı kalınlıkta X ve Y yayları K noktasına birleştirilmiştir. X'ten gönderilen bir atma K noktasına geldiğinde bir kısmı yansırken bir kısmı iletiliyor. Ve yansıyan atma ters döndüğüne göre diyor. Şimdi buradan gelen atma var diyelim. Bu karşıya iletilen olsun. Yansıyan da tersmiş. O zaman bu nereden nereye geçmiştir? İnceden kalına geçmiştir. Yansıyan atma ters yöne geldiğinde hangileri doğrudur diyor bize. İletilen atma gelen atma ile aynı yönlüdür. Aynı yönlü, bu doğru. X yayı Y'den incedir. Zaten bunu en başta söylemiştim. Bu da doğru. Atmanın X'teki hızı Y'dekinden büyüktür. Evet, incede daha hızlı olacaktır. Dolayısıyla bu da doğru. Üçü de doğru geldi bana. Eşit hacim bölmeli KLM cisimleri aynı sıvı şekildeki gibi dengede durmaktadır. Buna göre KLM cisimleri yatay zemine konulduğunda yer yaptıkları basınç arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şimdi bir defa bunlar eşit bölmeli, eşit hacim dediğine göre taban alanları aynıdır her birinin. Çünkü hacimler aynı diyor, bölmeler aynı diyor. O zaman bunların her biri tabana aynı alanda temas edeceklerdir. Yer yaptıkları basınçları da G bölü A'dan bulacağız. A'lar aynı zaman G'lere bakacağız. Şimdi K sıvıda bir bölme kadar batabilmiş. Dolayısıyla öz kütlelerle orantılı olacak desek bir bakalım. Bu ise bu da bir bölme kadar batırabilmiş. Yani bunların öz kütlelerine aynı diyelim hadi. Bu 2 totalde baktığımız zaman buna göre 2 bölme batırmış. Hadi diyelim ki bununki de 2D kadar olsun. Yani bu arada bunlar sıvınınkini yapmadığım için öylesine gelişigüzel yazdıklarım. Şimdi kütleyi nasıl buluyordum? D çarpı V'den buluyordum. Bunun hacmi 1, 2, 3 bölme olduğu için bununki 3V gelir. Bununkisi ise 1 bölme olduğu için 1V gelir. Bununkisi 1 bölme olduğu için 1V kadar gelir. O halde burada baktığım zaman ne geliyor bana? M'ninki daha büyük geliyor. K ile L'ninki eşit geliyor. A mı demiştik? Evet, A demiştik. Isı yalıtılmış kaptaki suyun içerisine bir miktar buz parçası atılıyor. Isıl denge sağlandığında buzun kütlesinin azaldığı görülmektedir. Buzun kütlesi azalıyorsa bu eriyordur. Suyun sıcaklığı 0 santigrat, pardon. Buzun kütlesi evet eriyorsa su kütlesi artıyor. M su artıyor. Şunu bir unutmayalım. Suyun sıcaklığı 0 santigrat derecedir. Eğer böyle olursa eritemez. Buzun sıcaklığı 0 santigrat derecenin altında olabilir. 0 santigrat derecede olabilir ama direkt erimeye başlıyorsa zaten 0 santigrat derecedir. Bir süre sonra eriyorsa belki biraz bir miktar altında da olabilir ama kesinlikle diye sormuş. Bunu bilmiyorum. Suyun sıcaklığı 0 santigrat derecenin üstündedir demiş. Bu kesinlikle doğru çünkü eritmek için başka bir ihtimali yok. Eritmesi lazım. Farklı büyüklükte elektrik yüküne sahip özdeş iki elektroskopun topuzlarına birbirlerine iletken bir telle bağlanıp elektriksel denge sağlandığında hangileri kesinlikle gerçekleşmez demiş. Şimdi bunlar farklı büyüklükte olduklarına göre mesela bir tanesi R yarıçaplısı, atıyorum ki bir tanesi 2R yarıçaplı. Yani bir tanesi mutlaka daha çok alacak demektir. Dolayısıyla şöyle bir bakalım. Değişmez. Açı bilgi Ne yapacaktı? Her ikisinin yaprakları açı değişmez demiş. Eğer ki söyleyelim. Şurayı ters okumuşum. Farklı büyüklükte elektrik yüküne sahip demiş. Özdeş demiş. Yani bunlar aslında özdeşmiş, yükleri farklı demiş. 2Q'ya artı Q şeklinde mesela. Dolayısıyla bunları biz temas ettirdiğimiz zaman mutlaka birinin yükü artarken diğerinin yükü azalacağı için yapı arası açının değişmeme ihtimali bizim için yok. Kütleleri M, 2M ve M olan X, Y, Z cisimleri şekildeki kuvvetler uygulandığında X hızlanıyor, Y sabit hızla hareket ediyor ve Z ise hareket etmiyor. Eğer ki bu sabit hızla hareket ediyorsa buna ters yönde F kadarlık bir kinetik sürtünme kuvveti etki etmiştir. Net kuvveti sıfırlamaya çalışıyorum. Buna da sabit hızlı, yok bu duruyor muydu? Bu duruyor. O zaman buna da 2F kadarlık statik sürtünme kuvveti etki etmiştir. Bu eğer hızlanıyorsa buna ise F'ten daha küçük bir yine kinetik sürtünme kuvveti etki etmiştir. Dolayısıyla büyüklüklerine baktığım zaman Z'ninki en büyük, sonra Y'ninki, sonra X'inki gelmiş oluyor. Işığı yansıtmayan yatay düzlemde R yarıçaplı çember yayı üzerine noktasal ışık kaynağı dik olacak şekilde KLM ekranlarına konulmuştur. Buna göre alanları böyle böyle olduğuna göre demiş. O zaman buna 3A, buna 2A, buna A diyelim. Hangileri doğrudur? KLM ekranlarının toplam ışık akıları eşittir demiş. Eşit değildir. Çünkü buradan çıkan ışınlardan mesela bu 3 tanesine temas ediyorsa bunlardaki ikişer, buna bir tane falan temas ediyordur. Ekranların tam ortasındaki birim yüzeye düşen ışık akıları eşittir demiş. Bu aydınlanma değil mi? Aydınlanmayı bulurken I bölü R kareden buluyorum ve birim yüzey dediği için sadece buradaki bir nokta için düşüneceğim aslında. O zaman ışık şiddetleri aynı, I aynı, uzaklıklar aynı. O halde aydınlanma şiddetleri de bizim için aynıdır. Ekranların tam ortasındaki aydınlanma şiddetleri arasındaki ilişki böyle, yani zaten buna doğru dediysem otomatik olarak zaten bu da yanlış olmuş oluyor. B gelmiş oluyor bana. K ve L merceklerine gönderilen tek renkli ışın izlediği yollar şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. K merceği ince kenarlı mercektir. Evet, gelen ışığı asal eksene yakınlaştıracak şekilde kesmiş. K merceği odak noktalarından birisi ON arasındadır. Mantıken baktığında ya bu 3F'e 1,5 ya da 2'ye 2, her türlü de ON arasında kalmış oluyor. Bu da doğrudur. L merceğinin önüne konulan cisimlerin görüntüleri büyük oluşur demiş. Kalın kenarlı merceklerde her zaman daha küçük oluşuyordu. Dolayısıyla 1-2 gelmiş oldu bana. Bence biraz zor bir deneme.